Arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu ihtiyari maliye politikası aracı olarak vergiler. Biz bunu konjonktüre karşı aktif uyum olarak da adlandırıyoruz. İhtiyari kelimesini şu şekilde anlamamız gerekiyor arkadaşlar. İsteğe bağlı. Yani devletler, hükümetler burada herhangi bir ekonomik problemle karşılaştıkları zaman isteğe bağlı olarak vergi politikasında, kamu harcama politikasında veya borçlanma politikasında değişikliğe gidebiliyorlar. Geçen haftaki dersimizde pasif uyum anlatmıştık. Pasif uyum kapsamında otomatik stabilizatör konusunu anlatmıştık. Otomatik stabilizatörler devletlerin herhangi bir iradi politikası olmadan devreye giren, konjonktürün aksi istikamette işte diyelim ki canlanma varsa canlanmayı frenleyen, durgunluk varsa durgunluğu canlandıran, aksi istikamette görev yapan ekonomik enstrümanlar olarak anlatmıştık. Artan oranlı gelir vergisi kapsamında bu konuyu detaylı bir şekilde anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar enflasyonla veyahut da deflasyonla mücadelede vergi politikası bir araç olarak kullanılabiliyor ve biz deflasyonla başlıyoruz. Vergi politikası devletlerin vergileri kullanarak üreticilerin veya tüketicilerin yatırım, tasarruf, üretim veya tüketim gibi kararlarını etkilemesine biz diyoruz. Vergi politikasının temel görevlerinden birisi ekonomide enflasyonist veya deflasyonist eğilimlerin olmaması için yüksek bir istihdam seviyesi sağlamak ve bunu korumak. Dolayısıyla konjonktürle mücadelede bir vergi politikası arkadaşlar fiili milli gelir seviyesi tam istihdam milli gelir seviyesinin altında olduğu takdirde özel tüketim ve yatırım harcamalarını artırmayı, fiili milli gelir seviyesini tam istihdam seviyesini aşıncaya kadar özel tüketim ve yatırım harcamalarını kısmayı amaçlıyor. Keynesyen iktisattan bahsetmiştik arkadaşlar. Keynesyen iktisatın amacı eksik istihdamı azaltmak olabildiğince. Eksik istihdamda bulunan bir ekonomiyi genişletici yönde etkilemek isteyen bir vergi politikacısının her şeyden önce toplam talebi artırıcı önlemler alması gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar kamu harcama politikasında herhangi bir değişiklik yapılmaksızın vergi oranlarında bir değişiklik yapılarak durgunluktaki bir ekonomiyi rahatlıkla genişleme dönemine geçirmek mümkündür.
Deflasyon arkadaşlar İngilizce bir kelimeden türetilmiş, artık Türkçeleşmiş bir kelime. Kökeni arkadaşlar deflate etmek, deflate kelimesinden türüyor. Deflate arkadaşlar bir şeyi indirmek. İnflasyon, enflasyon tam zıttı inflate kelimesinden. Bir ekonomide fiyatlar genel düzeyinde görülen önemli ve sürekli düşüşlere biz deflasyon diyoruz. Bunun ilk tipik örneği arkadaşlar 1929 ekonomik buhranında görülmüştür. Fiyatlar genel düzeyindeki düşüş %20'yi aşmıştır ve biz bunu depresyon olarak adlandırıyoruz. Bu deflasyon veya durgunluk kavramları arkadaşlar birbirinin yerine kullanılabiliyor. Ama aralarında küçük farklılıklar olduğunu biliyoruz. Resesyon da deflasyon ve durgunlukla ilişkili bir kavram arkadaşlar. Genel kabul gören tanımıyla resesyon bir ekonomide peş peşe en az iki çeyrekte ekonomik büyüme oranının sıfır ya da negatif olma haline diyoruz. Buradaki çeyrekten kastımız arkadaşlar 3 aylık dönemdir. Bir yılda 12 ay var. Dolayısıyla 4 çeyrek bulunmakta. Resesyon arkadaşlar birinci ve ikinci çeyrekte ekonomik büyüme oranı sıfır ya da negatif olacak. Böyle bir duruma biz arkadaşlar resesyon diyoruz. Resesyon bir iyileşme bir kötüleşme şeklinde de ortaya çıkabilir. Biz buna çift başlı resesyon diyoruz arkadaşlar. Birinci çeyrekte yani birinci üç ayda kötüleşme var. İkinci çeyrekte iyileşme var. Üçüncü çeyrekte tekrar kötüleşme var arkadaşlar. İktisat tarihinin kaydettiği en büyük deflasyon örneği arkadaşlar 1929 buhranıdır. Buhranın kendisini en fazla hissettirdiği 1929-32 yıllar arasında fiyatlar genel düzeyindeki düşüş %20'leri aşmıştır. Sanayi üretimindeki ortalama düşüş, azalma ise %30'ları geçmiştir. Resesyonun yıllara sirayet etmesi durumunda ise karşımıza durgunluk çıkmaktadır arkadaşlar. Burada temel kural şu arkadaşlar. En az 2 yıl ardışık olarak resesyon devam ediyorsa biz buna durgunluk diyoruz arkadaşlar. Resesyon, durgunluk, deflasyon ve depresyon birbirleriyle ilişkili ancak aralarında süre ve doz açılarından farklılıklar bulunan kavramlardır. Depresyonun en hafif haline biz resesyon diyoruz. Resesyonun bir yılı aşkın süre devam etmesi durumuna durgunluk diyoruz. Durgunluğun şiddetlenmesi neyse deflasyon diyoruz.
Deflasyonla mücadele ve vergi politikasının temel amacı talep yetersizliğini gidermek ve talebi toplam arz seviyesine çıkarmak olmalıdır. Bunu arkadaşlar biz kitabımızda da bulunan bir şekil yardımıyla daha rahat anlayabiliyoruz bu konuyu. Şeklimiz şu arkadaşlar, makro iktisat derslerinde de kullanılan toplam talep ve toplam arz eğrilerinin kullanılmasıyla oluşmuş bir şekil. Yatay eksende reel gayri safi yurt dışı hasıla, dikey eksende ise toplam harcamalar, toplam talep ve toplam arz. Burada arkadaşlar YF ile Y yıldız arasındaki mesafeye biz negatif çıktı açığı veya da deflasyonist açık diyoruz. Burada kısaca bahsetmek gerekirse arkadaşlar, makro iktisatta bireysel değil, ülkedeki arz eğrilerin toplamına kullanıldığı toplam arz ve talep eğrilerinin toplamının kullanıldığı toplam talep eğrileri kullanılıyor. Deflasyonist açık veya negatif çıktı açığı arkadaşlar, ekonomideki fiili istihdam düzeyinin tam istihdam düzeyinin altında olması, dolayısıyla ekonomide bir eksik istihdamın söz konusu olmasıdır. Bu şeklimizde de görülüyor arkadaşlar. Bu mesafe Y yıldızla YF arasındaki mesafedir. Bu durumda yapılması gereken şey arkadaşlar genişletici maliye politikasının izlenmesidir. Burada ya harcama politikaları izlenecek ya da vergi politikaları izlenecek. Dersimiz arkadaşlar vergi politikası olduğu için vergi politikaları kullanılarak nasıl genişletici maliye politikası izlenir bunu sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Toplam talep eğrisinin AD0 konumundan burada kalın çizgiyle çizilmiş AD0 eğrisi arkadaşlar AD1 konumuna sürüklenmesi gerekiyor. Böylelikle de toplam talep yetersizliği giderilerek fiili milli gelir düzeyinin tam istihdam düzeyine yükseltilmesi gerekiyor. Deflasyonist açığı veya negatif çıktı açığını arkadaşlar kapatmak için vergilerde bir takım değişiklikler yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada otonom vergilerde, maktu vergilerde bazı değişiklikler yapmamız gerekiyor.
Arkadaşlar bunun formülü de şu arkadaşlar. Vergilerde bir indirime gitmemiz gerekiyor ki talep canlanabilsin. Vergilerdeki değişme, bunu delta Y ile gösteriyoruz. Pay kısmında bu var arkadaşlar. Payda kısmında ise eksi C bölü 1 eksi C. Bu aynı zamanda daha önce de söylediğimiz bir konu arkadaşlar. Maktu vergi çarpanıdır. Bu delta Y bölü eksi C bölü 1 eksi C arkadaşlar bize otonom vergilerdeki, maktu vergilerdeki veyahut da birim vergilerde ne kadar vergi indirimi yapacağımızı gösteren rakamdır. Bunu da biz delta T0 ile gösteriyoruz. Bu arkadaşlar eksi işaretli bir rakamdır. Çünkü toplam talebi canlandırabilmemiz için vergilerde indirim yapmamız, azaltma yapmamız gerekmektedir arkadaşlar. Deflasyonla mücadelede vergi politikası kullanılırken bir takım altın kurallar kullanılması gerekiyor. Vergi politikasına ilişkin önlemlerin zamanlamasının iyi belirlenmesi ve dozunun iyi ayarlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani işte %3 indirim mi yapılacak, %5 indirim mi yapılacak? Bu konuda çok ciddi kafa yorulması gerekiyor. Vergilerin konusu, yapısı ve içeriği bakımından ayarlamaya uygun olup olmadığının iyi tespit edilmesi gerekiyor. Vergilerin yansıma mekanizmalarının iyi bir biçimde ortaya konulması, vergi politikasının ekonominin içinde bulunduğu konjonktüre göre gelir akımlarını olumlu veya olumsuz yönde etkileyeceğinin iyi bilinmesi, diğer bir anlatımla vergilerde yapılacak değişikliklerin ekonomik faaliyetleri ne şekilde etkileyeceğinin doğru tahmin edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar herhangi bir spesifik vergi örneği kullanmadan deflasyonun tanımı, efendime söyleyeyim, vergi politikası kullanılarak deflasyonla mücadelede nelere dikkat edilmesi gerekir? Yine deflasyonist açık nedir? Negatif çıktı açığı nedir? Bu konulara vurgu yaptık. Gelelim arkadaşlar deflasyonla mücadelede vergilerin rolü. Burada artık spesifik olarak bazı vergiler üzerinden yola çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Kişisel gelir vergisi, özellikle ücretler üzerinden alınan gelir vergisi deflasyonla mücadelede oldukça etkilidir. Gelir vergisinde arkadaşlar 7 tane kazanç ve irat unsuru var. İşte ticari kazanç, zirai kazanç, gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı gibi. Bunlardan bir tanesi de ücretler üzerinden alınan gelir vergisi arkadaşlar. Bu ücretler üzerinden alınan gelir vergisinin diğerlerinden farklı olmasının sebebi arkadaşlar ücretlerin çok ciddi anlamda kişiler ücret gelirini aldıktan sonra hızlı bir şekilde tüketmeleri. Bu açıdan düşündüğümüz zaman arkadaşlar ücretler üzerinden alınan gelir vergisiyle ilgili herhangi bir düzenleme yapıldığı zaman toplam talebin canlandırılması diğer kazanç ve irat unsurlarına göre daha hızlı olabilmektedir. Deflasyonun hüküm sürdüğü bir ekonomide efektif talep yetersizliği söz konusu olduğundan dolayı vergi politikası bu efektif talep yetersizliğini azaltmak üzerine kurgulanması gerekiyor. Bu da her şeyden önce yetersiz olan özel kesim, tüketim ve yatırım harcamalarının vergiler aracılığıyla teşvik edilmesi gerekiyor. Burada bazı konulara vurgu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz gelir dağılımı eşitsizliği konusu anlatılırken Gini katsayısından, Lorenz eğrisinden bahsederiz. Ve burada bütün gelir grupları eşit durumda değildir. Alt ve orta gelirli gruplardan bu grupların marjinal tüketim eğilimi göreli olarak daha yüksektir. Asgari ücretle geçinen bir kişinin marjinal tüketim eğilimi arkadaşlar yani diğer bazı istisnai durumları dışarıda bırakırsak birdir. Yani tüm gelirini harcamaktadır. Ama çok yüksek gelir elde eden, ücret geliri elde eden kitabımızda da var. Hatta bu dipnot olarak kitabımızda belirtilmiş bir asgari ücretli bir çalışan bir kişiyle işte şirketin en başında görev yapan, işte çok yüksek maaşı olan CEO'nun marjinal tüketim eğilimi aynı değildir.
Asgari ücretlinin geliri ne kadar artarsa artsın belli bir gelir düzeyinde ve tüketimde doyum noktasına gelinceye kadar tasarruf yapamaz. Hayatın olağan akışı içerisinde arkadaşlar asgari ücretle çalışan bir kişinin tasarruf yapmasını beklemek çok zordur. Ancak çok yüksek gelir elde eden kişiler için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Bunlar işte ücret gelirleri üzerinden rahatlıkla tasarruf yapabilmekte. Bu yaptığı tasarruflarla işte efendim söyleyeyim gayrimenkul alabilmekte, işte arabalar alabilmekte, tatile gidebilmekte. Çünkü gelirine oranla tüketimi çok daha düşük durumdadır. Burada şunu belirtmemiz gerekiyor arkadaşlar. Eğer ücretler üzerinden herhangi bir politika izleyeceksek burada daha çok arkadaşlar alt ve orta gelirli gruplardan yola çıkmamız gerekiyor. O alt ve orta gelirli gruplardan alınan vergilerde değişikliğe gitmek deflasyonla mücadelede daha etkili olabilir. Yani hükümetler politika geliştirirken arkadaşlar bütün gelir gruplarına eşit, homojen bir şekilde uygulanacak vergi politikası yerine alt ve orta gelirli grupların talebini artıracak vergi politikaları izlemesi daha rasyonel olur. Tabii bu düzenlemeler yapılırken arkadaşlar şu sorulara da cevap bulunması gerekiyor. Bir ülkedeki toplam gelir vergisi mükellefi sayısı nedir? Gelir vergisi mükelleflerinden ne kadarı tevkifat veya stopaj usulüne göre, ne kadarı beyan usulüne göre vergi ödemektedir? Gelir vergisi mükelleflerinin vergiye tabi gelirlerinin dağılımı nasıldır? Yığılma hangi gelir aralığındadır? Mükelleflerin ne kadarı alt ve orta gelir grubunda, ne kadarı üst gelir grubunda yer almaktadır? Bu sorulara vereceğimiz cevaplarla arkadaşlar vergi politikası dizaynı yapılması gerekiyor deflasyonla mücadelede. Alt ve orta gelir gruplarına sağlanan vergi indirimleri bir taraftan bu grupların marjinal tüketim eğilimlerini arttırmalarına imkan sağlarken diğer taraftan da arkadaşlar devlete vergileme yoluyla gelir dağılımı eşitsizliğini azaltma, sosyal adaleti sağlama imkanı tanıdığı için önem taşımaktadır.
Bazı hususlara vurgu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çeşitli nedenlerle gelir vergisinde muaf tutulanlar olabiliyor. Bu muaf tutulanların sayısının artması toplam talebi doğal olarak canlandırır. Çünkü muaf tutulduğu zaman bazı mükellefler arkadaşlar matrah küçülecek, azalacak. Dolayısıyla toplam talep canlandırılacaktır. Tabii böyle bir durum arkadaşlar bir taraftan toplam talebi canlandırırken bir taraftan da gelir dağılımı üzerinde bazı olumsuzluklara yol açabileceğini göz ardı etmememiz gerekiyor. Deflasyonist ortamda gelir vergisinde yapılacak başka bir düzenleme ise arkadaşlar vergi ödeme takviminin yeniden düzenlenmesi, bu çerçevede vergilerin ertelenmesi veya ötelenmesi arkadaşlar toplam talebi canlandırabilir. Zaman zaman bu tür politikalar izlenebiliyor. Deflasyonla mücadelede her ne kadar gelir vergisi önemli bir enstrüman olmakla beraber arkadaşlar bu yapılacak düzenlemeler mali sürüklenmeye neden olabilir. Mali sürüklenme dediğimiz şey arkadaşlar aşırı esnek bir vergi sisteminin yatırımları azaltması, yatırımların azalması, üretimin azalmasına, üretimin azalması, tüketimin azalmasına ve nihayetinde de arkadaşlar işte tam istihdam seviyesinin ulaşılmasına engel olan bir durumdur. Konjonktürün dip veya canlanma safhasında bulunan bir ekonomide gelir vergisi artan oranlı olarak uygulandığı için arkadaşlar böyle bir durumda otomatik stabilizatörlüğün tersi istikamette bir etki meydana getirecek, toplam talebin artışına engel olacaktır. Biz buna da arkadaşlar mali sürüklenme diyoruz. Dolayısıyla deflasyonla mücadele ederken bu politikaları oluştururken arkadaşlar çok aşırı esnek bir vergi sistemi kurgulanmaması gerekiyor. Burada mali sürüklenmeyi göz önünde bulundurarak arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Alt gelir grupları için marjinal vergi oranının ortalama vergi oranına eşitlenmesi mali sürüklenmenin önüne engel çıkartır. Dolayısıyla mali sürüklenmeden ülkeyi kurtarabilir.
Gelelim arkadaşlar kurumlar vergisine. Kurumlar vergisi enflasyonla mücadelenin aksine deflasyonla mücadelede kurumlar vergisi aktif bir rol oynayabiliyor. Deflasyonist bir ekonomide özel kesim tüketim harcamaları yanında yatırım harcamaları da yetersizdir. Kurumlar vergisinin özelliği arkadaşlar özellikle yatırımlar açısından çok önemli. Çünkü bireyler tasarrufları az olduğu için arkadaşlar çok fazla yatırım yapmayabilirler. Ancak kurumlar vergisi mükelleflerinin, yani kurumların yatırım yapma gücü daha yüksektir. Burada şunu söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Keynesyen çarpan mekanizması açısından baktığımız zaman kurumlar vergisinde indirime gidilmesi süper çarpan etkisi meydana getirecektir. Bu vergi çarpanı arkadaşlar kurumlar vergisi yoluyla herhangi bir indirim, işte vergilerde bir indirim yapılması toplam talebi daha fazla canlandıracaktır. Çünkü üretim artacaktır. Üretimin artması arkadaşlar fiyatların azalmasına, fiyatların azalması da toplam talebin canlanmasına neden olur. Bu etkiye biz süper çarpan etkisi diyoruz. Deflasyonla mücadelede servet üzerinden alınan vergilerin çok fazla bir önemli rol üstlenmesi beklenmemelidir arkadaşlar. Deflasyonla mücadelede harcamalar üzerinden alınan vergilerin rolüne bakacak olursak, deflasyonla mücadelede sadece kişisel gelir vergisini veyahut da kurumlar vergisini tek başına kullanmak, sadece bu vergiler üzerinden yapılacak düzenlemeler arkadaşlar yeterli olmayacaktır. Harcamalar üzerinden alınan vergilerin de devreye sokulması gerekiyor. Deflasyonist bir ortamda harcamalar üzerinden alınan KDV, ÖTV gibi vergiler arkadaşlar geniş kitlelerin harcamalarına konu olan mal ve hizmetlere odaklanmalı. Daha çok arkadaşlar düşük gelirli ailelerin daha fazla kullandığı mal ve hizmetler üzerinden alınan KDV ve ÖTV'lerin azaltılması daha fazla toplam talebi canlandıracaktır. Örneğin tipik bir gelişmekte olan ülkede harcama ve vergileri alt ve orta gelir grubunun harcamalarını hedef almalıdır. Burada nihai amaç marjinal tüketim ve yatırım eğilimlerinin artırılması olmalıdır.
Deflasyonla mücadelede vergi politikasına ilişkin arkadaşlar konuyu hemen hemen bitirdik. Bununla ilgili temel çıkarımlarımız şunlardır. Deflasyon varsa, fiyatlar genel düzeyinde bir düşüş eğilimi varsa arkadaşlar, vergi politikası genişletici olmalı, olabildiğince toplam talebi canlandırıcı olmalı. Bu bağlamda global bir bakış açısı ile vergiler olabildiğince azaltılması gerekiyor. Ekonomik sorunun dozu ve süresi iyi tespit edilmesi gerekiyor. Yani deflasyona neden olan konunun nedenlerinin tespit edilmesi. Çünkü nedenleri farklı olan deflasyona farklı vergi politikaları izlenmesi gerekiyor. Sorunun deflasyonun farklı versiyonlarını teşkil eden bir resesyon mu, bir durgunluk hali mi veyahut da bunların daha şiddetli bir başka hali mi olduğu teşhis edilmesi gerekiyor. Resesyonun durgunluğa, durgunluğun da deflasyona dönüşmemesi için zamanında etkin tedbirler alınması gerekiyor. Bunun için de vergiler bağlamında toplam talep üzerinde negatif etki yaratan, tüketim ve yatırımları ilk elden etkileyecek vergileri ön plana çıkarılması gerekiyor. Gelir üzerinden alınan vergilerin geliri hedeflemeleri, gelirin de tasarruf ve harcamaları içermesi nedeniyle deflasyonla mücadelede daha etkin olma potansiyeline sahiptir. Deflasyonla mücadelede artan oranlı vergilerin özellikle kişisel gelir vergisinin mali sürüklenme olgusuna sebebiyet vermesinin önüne geçilmesi gerekmektedir. Deflasyonla mücadelede vergi politikasına ilişkin temel çıkarımlarda kısaca bunlardır arkadaşlar. Bu dersi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı iyi günler diliyorum.